Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler de soracak olursanız arkadaşlar bizler de iyiyiz. Ben teravihden geldim. Şöyle bir mutfakların üstünü bir görseydiniz. Üçü de doluydu yani. Mutfak masasının üstü. Burası öbür masa. Makineyi doldurdum arkadaşlar. Makine yıkanıyor. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Çamaşır yıkanıyor. Şurada makineye almayanlar var. Evinde yıkayayım diye onları şey ettim, buraya hazırladım. Şimdi bunları da yıkarken biraz çekim yapayım dedim sizlerle. Ramazan'da daha yeni geldi. Ben çocukların odasında. Masaların üstünü bir toparlayayım arkadaşlar. Şu bıçağı da inşaattan getirdi Ramazan gibi. Bugün inşaata gittiydi. İnşaata götürdüler arkadaşlar. Alçı olmuş ya. Yıkayım kullanılır.
Evet.
Bir şey yok. Şu çay kaynıyor. Demle istersen.
Lambaları yakıyorsunuz böyle.
He.
Niye yanıyor bu lambalar hepsi?
Makineleri çalıştırdım. Duran banyoya gireceği'di. Üstlerini soyundurtturdum ha.
Daha yok mu
Daha girmemiş mi? Herhalde davetiye bekliyor. Bir git de Aksaray'dan bastır gel. Duran duşa gireceğiz arkadaşlar. Girmemiş daha. Tam bir siyah oldu duşa gireceğim diyeli.
Saat 11 daha çay kaynıyor mu?
Çay bayağı oldu kaynayalı. İstersen.
Çay attın mı? Ne kadar attın?
İki attım.
He?
İki attım da kaşığın ucuyla attım.
Video mu çekiyorsun sen?
Evet.
Esas mı?
Evet. Girmiş mi banyoya?
Gelecek. Su ısınsın da azıcık ısıtıcı da.
Soyunmasaydı şu çöpleri döktürürdü.
Ne zaman doldurdun? Daha dün çıktı.
Dün mü?
He?
Çöpün dolacağında ne var?
Ne bakıyorsun?
Niye bakmayayım mı? Gözlerimi mi kapatayım? Bununla da yemek getiriyor, götürüyor arkadaşlar, batıyor. Bu benim kullandığım tencere değil arkadaşlar. Bunu inşaatta kullanıyorlardı. Onu da bugün getirmişler inşaatta. Bayağı da temizmiş yani. İyi kullanmışlar inşaatta.
Nerede? Şurada mı içeceğim?
He.
Bardakları götüreyim mi ben?
Ben getiririm.
Çayı mı götüreyim?
Evet, ben götüre bardakları getiririm ben.
Tamam, bana küçük bardaktan getir.
Küçük mü?
Evet, evet.
Olur.
Evet, bana küçük mü diyorsun?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tezgahlarımın üstünü topladım. Yarına iyi kirletmeler olsun. Üzerinde güzelce sildim arkadaşlar. Tenceremizde de yemeğimiz kaldı. Şu çiçek de çocukların odasındaydı arkadaşlar. Onu da buraya getirdim. Burada iyi olur diye. Bakalım bir. Bunu ben BİM'den aldım, diktiydim. İyi de çatallandı. Güzel oldu. Neyse canlar. Bize iyi çay içmeler. Bir diğer aşamalarda görüşmek üzere. Merhaba değerli takipçilerim. Herkese hayırlı sahurlar. Ben bugün sahura şöyle canlar kızartma yapıyorum. Vallahi canım kızartma istedi. Şahin'e de sordum ne yapayım diye. Bayağı bu 6 gündür yumurta kaynatması, yumurta pişirmesi yiyor. Sahurda arkadaşlar tok tutuyor diye. Yarına da ya susuzluktan ölürük ya da akşamı zor zaval ederik. Bugün de şöyle bir canlar kızartma yapayım dedim vallahi. Makarnamız da vardı. Gecenin de hamur yenmez arkadaşlar. Şöyle bolca kızartayım. Çayımı da elime aldım canlar. Bayağı özlemişsin böyle ekran karşısında çay içmeyi de. Canlar ben sahurda da çekmeyi çok isterim. Sofrayı hazırlayıp şöyle girken ama biliyorsunuz benim oğlan sahurda da olsun, normal günde de olsun çıkmak istemiyor. Yemek yerken aslında yemek yerken çekinmek istemiyorlar. Ramazan da çok karşı. Yani ne bileyim ben hapur hupur yemek yerken de video çekmeyi istemiyorlar. Onlar istemeyince de ben de çekmiyorum. Şöyle canlar hazırlayayım. Hazırlarken de hem sohbetimizi edelim, hem patatesimiz kızarsın, hem çayımı içeyim. Şöyle Ocağımın gözü çakmağı çakmayınca yanmıyor arkadaşlar. Bir de sıkıntı olmaya başladı. Sizler neler hazırlıyorsunuz sahura? Neler yiyorsunuz? Neler içiyorsunuz? Çay vazgeçilmezimiz. Vallahi normal günde çay içmeyi insan gerçekten özlüyor. Sahura kadar da çayımızın altı hiç sönmüyor arkadaşlar. Ramazan'dan ikimiz doldurup doldurup içiyor. Yatmıyor da sahura kadar. Sabah ezanı okunduktan sonra yatıyorum arkadaşlar zaten. <clears throat> Şahin'le Duran, Ramazan'la ben bu yanda, Şahin'le Duran o yanda. Onlar oyun oynuyor. Biz de Ramazan'la bu yanda telefonla oynuyor. Sabahleyin de sabah ezanı da okunurken arkadaşlar namazımızı kılıyor, yatıyor. Rabbim kabul etsin inşallah kılınan namazları, tutulan oruçları, bütün niyetlerimizi. Bu da benim çiçekcağızım. İnşallah büyür canlar. Ben çiçeği çok seviyorum. Hele böyle koşe çiçeklerini daha çok seviyorum. Aldım diktim. Tuttu ya, inşallah büyür. Bir de içeriye sobamıza bakalım. Sobamızda Ramazan Bey yaktıydı ya, sönmüş arkadaşlar, içine herhalde tezek doldurmuş. Çayımızı da böyle buraya ayarlamış. Böyle. Çocuklar çay içmiyor arkadaşlar. Bununla ikimize demledik birazdan. Bu akşamki demlediğimiz. Masaların üstünü hem temizledikten sonra demlediydim. Onu şimdiye kadar içtik. Saat 3. 3'ten sonra bir diğer demledik. Onu da sabah ezanı nadir içerik. Vallahi arkadaşlar bunsuz olmuyor. Hiç zaman geçmiyor gibi oluyor. Acıkmıyorum, susamıyorum ama çayı da arıyorum. Çay olsun, kahve olsun. Patatesimiz kızarsın canlar. Kızardıktan sonra soframızı hazırlarken, bunu çıkartırken görüşürüz. Bir de sinimizi hazırlarken çekim yaparım. Bu yarına videom olmuş olur. Hem de sizlere neler hazırladığımı çekmiş olmuş olurum canlar. Vallahi bugün de böyle peynir, zeytin, yağ, kahvaltı türü patates kızartması onlara hazırlayacağım. Bugün de böyle yesinler. Aslında dün kızartacaktım patatesi. Onda yumurta haşla ya da pişir dedi Şahin. O da benim kolayıma geldi arkadaşlar. Ben de yumurta haşlamadım, pişirdim. Kendime de dün annemgilden çorba getirdiydim. Onu ısıttım. Şahin benimle dalga geçiyor. Anne diyor, gece gece diyor çorba mı içilir diyor. Çayla diyor yumurtayı sahne diyor. Yumurta da her gün her gün yendi mi insanın içerisi almıyor canlar. İstemiyor içerisi.
Bugün de böyle bir değişiklik olsun. Yarına da Allah büyük. Rabbim bol bol hem bereketini hem nasibini bol bol veriyor vallahi arkadaşlar gerçekten. Nasıl iyi kızarıyor patates de. Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızarmış patateslerimiz sahurumuza hazır. Bir diğerini de attım içine. O da kızarmaya hazırlanıyor. Şöyle bir YouTube stüdyoyu gezeyim dedim arkadaşlar. Patates kızarırken inanın bak patatesi ocağın üstünde unutmuşsun. Kızarırken yoruma takmıştım kafayı. Ondan sonra biraz fazla kızarmış. Gerçekten Melek anne, biliyorum anam yaşındasın, kaynanam yaşındasın, belki daha büyüksün. Yani sen ne biliyorsun da böyle yorum yapıyorsun? Sen kaynananı kapıya koymuyorsun, inşallah seninkiler de sana yapar diye. Ben kötü gelinsem benim gelinlerim de bana yapsın. Ben kötü kaynana olursam benim gelinlerim de bana yapsın. Böyle yani yorum yapmaya hakkın yok. Ben sana şu mübarek günde bu yorumu yazdığın için hakkımı helal etmiyorum. Rabbim seni bildiği gibi yapsın inşallah. O kötü kalbine kötülükleri sığdırma. Biraz içerini ferah tut şu mübarek günde. Yani beni bu kadar kötü bilmene gerek yok. Ne biliyorsun da böyle bir yorum yaptın yani. Ben her gün akşam oruçta olsun olmasın, ben ne pişirirsem pişireyim kayınvalideme salarım. Ben kayınvalidemi yemeğe davet etmeyeceğim demedim. Gideceğim demedim. Daha biz davet vermedik. Mesela şurada oğluyla yatıyor kalkıyor. Oğlu şeye gidiyor fırına. Fırından geç geliyor. Beraber yiyorlar, içiyorlar. Ben de her gün her pişirdiğimden salıyorum. Mesela bugün ben çorbam vardı, eriştem vardı. Eriştemi saldım. Dün eğer annemgildeydik, beraberdik yani davetteydik, beraberdik, beraber yedik, beraber içtik. Aramızda kötülük yok, bir şey yok. Yani bu kadar insana kötü niyetlilik düşünmenin bir anlamı yok gerçekten. Ben size akıl, mantık, fikir irdiremiyorum. Evet, aramız 10 adım olabilir. Herkesin kendine göre ayrı ayrı sıkıntısı var, derdi var. Çözeceği problemleri var. Benim oğlumu, çoluğumu, çocuğumu ağzına alma. Sana bu hakkı kimse vermiyor. Yani şu mübarek günde de sana hakkımı helal etmiyorum. Gerçekten. Ha. Öbür dünyada inşallah seninle yüzleşirik. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ne biliyorsun da konuşuyorsun ki acaba kendi kendine? Hı? Gelmiyor diye kızları olmasa Bakanı yokmuş. Tövbe tövbe estağfurullah. Gerçekten arkadaşlar insanın moralini bozmaya yani şöyle ne diyeyim? Yirar oğullar ya. Vallahi yirar oğullar. Ama neyse bir şey demeyeceğim. Şu mübarek günde benim hakkımı aldın. Günahımı aldın. Ben de sana hakkımı helal etmiyorum. Sen de bunu dinle. O yorumu ona göre cevap yaz. İnşallah yarın da cevabını bulursun. Arkadaşlar gerçekten hani ya gelmiyor gitmiyor diye ben dışarıda olsun birbirimize geliyor gidiyor. Sadece benim videolarımda çıkmıyor. Videolarımda da çıkmayınca ben kimseye zorla videolarıma çıkaramam zaten. O yüzden de kimsenin hakkında konuşurken bir iki kere, üç kere, bir dört kere bir düşünün. Konuşun, öyle konuşun yani. Biz kus değilik. Düşman da değilik. Oğlan da onun, torunlar da onun, gelin de onun. Yani bu kadar karamsar olmayın, olmayın, gerçekten olmayın. Şu mübarek günde bak tuttuğun oruç belki de bu girdiğin günaha karşı sayılmaz. Günaha girme. Yaşından dolayı sana saygı gösteriyorum, hürmet gösteriyorum. Benim de burada ayarımla oynama. Ha. Benim oğlanlarım da büyütüyormuşsun. Benim gelinlerim de bana yapacakmış. Ben kötü kaynanalık olursam, kötü kaynana olursam benim gelinlerim de bana yapsın. O kadar basit bir şey. Vallahi arkadaşlar ben kötü gelin kaynanalık yaparsam benim gelinlerim de bana kötülük yapsın. Bu kadar diyorum. Allah bildiği gibi yapsın sizleri. Bir şey demiyorum. Vallahi Allah bildiği gibi yapsın. Şu konuşmayı bana geceyle yaptırdığınız için Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Sizi Allah'a havale ediyorum. Yemin ederim Allah'a havale ediyorum. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın sizi. Neyse arkadaşlar. Ben patatesimi kızarttım. Şöyle. Diğeri de kızarsın. Soframızı sereyim. Hazırlayayım. Vallahi inanın şu an sinirden her yerim titriyor. Vallahi titriyor. Yani kolesterolümü çıkarttı bu kadın benim. Engelliyorsun engellemeden almıyor. Siliyorsun silmeden anlamıyorlar. Bunlar neyden anlarlar? Ben de bunu anlamadım. Ha. Vallahi da billahi de ben de sana hakkımı helal etmiyorum şu mübarek günde. Benimle böyle uğraştığın için. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Hı. Ben kötüysem bakmayacaksın. Sıkıntı oradaysa.
Bak Maviş. Sen iyi gelin kaynanalık yaptıysan senin gelinlerin de sana iyi gelinlik yapmıştır o zaman. Bu konuşmana göre. Allah bilir çevrende hiç kimseye koymamışsındır. Yaş değil her yere dönüyor. İyiye de dönüyor, kötüye de dönüyor. Ama bu yaş dilin bu dünyada dönmez var. Öbür dünyada her yere dönmez. Her yere dönmez. Bunu iyi bil. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam seni bildiği gibi yapsın. Seni ben Allah'a havale ediyorum. Günahıma girdiğin için. Neyse arkadaşlar biraz sonra görüşürüz. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi sahurumuz hazır. Ufak tefek hazırladım. Çocuklar gelmeden şöyle çekeyim dedim canlar. Şöyle ekmeğimizi getirdim. Patatesimizi kızarttım. Ufak tefek malzemeler koydum. Buyurun gelin hep beraber sahur yapalım. Allah herkesin sahurunu kabul etsin inşallah.